Şimdi ben ne Dilan'ı tanıyorum ne Alev'i tanıyorum.
İşte ben de onu diyorum. Beni tanımadığı yerde e, tanımıyor.
Hangisine inanmam gerektiğini bilmiyorum.
O yüzden bu şekilde davranıyor. Ben bir şey demiyorum. Saygı duyuyorum tekrardan. Ben illa Tayfun olsun olmasın demiyorum. İlla onun için yapmıyorum bunu. Zoruma gidiyor. Ben doğruları konuşurken haksız konuma düşüyorum. Burada Alev'in
Öyle mi? İkiniz de iyi kızlarsınız.
Ee, Tayfun.
Öyle demeyin.
yüzü yok çünkü çıkıp eder benimle konuşur yani. Niye kaçıyor? Ben doğruları söylüyorum, kadını arıyor, aklına karıştırıyor. Yok böyle bir şey.
Evet Seda Hanım, Alev sürekli bize mesaj atıyor. Hem kızıma hem bana. Sosyal medyada Dilan'ın adına hesap açıyor. Yani her gün böyle.
Tayfun, bu krizi sen niye yönetemedin çocuğum? Nereden kaynaklandı bu kriz?
E, Seda abla işte zaten anneler de e, konuştu, Dilan da konuştu. E, Dilan ilk defa annemle burada konuşmuyor. Annemi ben Dilan'ı dışarıda da konuşturdum Seda abla. Hatta buraya Dilan, evet ben çağrı yaptım. Dilan buraya ilk geldiği gün hatta biz birbirimize karşı biraz hani e, bayağı bir soğuk gibiydik. Ama bunun öncesi de var. Ben Dilan'a şöyle bir mesaj attım. Hani annesi on yedi saat yoldan geldiler, teşekkür ederim. Ben Dilan'a dedim ki bak annemin kulağına böyle bir şey gitmiş. Dilan dedim. E, buraya geldiğinde dedim eğer dedim e, benim annem tarafından kafam karışırsa dedim e, hiç dedim gelmeye de bilirsin. Demedim mi sana böyle bir şey? Ben gene iyi niyetle yaklaştım. Çünkü gerçekten Seda abla e, kendimi de geçtim. E, yani benim her şeyim bu hayatta annem varım yoğum. Ben hani e, belki burada çok farklı bir yere koyacaklar işte hani anne kuzusu derler. Ne derse desin umurumda da değil Seda abla. Ben artık bu şeyleri aştım. E, bana Dilan e, yani birazcık empati yapsa, çünkü benim annem ona karşı ona empati yapıyor, seni anlıyorum diyor. Annem ona suçlamıyor, sana yalancısın da demiyor. Annem sadece kafam karışık diyor. Bu tarz ne, ne Alevi ne seni suçluyor.
Ben annen suçluyor demedim ama ben doğruları konuşurken şu an yalancı konumuna geçiyorum.
Bak sen yalan konuştun demiyor zaten. Sen doğruları konuşuyor olabilirsin.
Ama Alev anneni arıyor. Yani diyor ki bak kafam karışık, biri bir yandan bir şey, ama ben niye durduk yere böyle bir şey söyleyeyim? Tayfun seni sanki ilk burada görüyorum yani. Ya Seda abla kimle görüşürsem görüşeyim hep sonu böyle oluyor. Ben üzülüyorum.
Bir de niye şaşkınım Tayfun, eğer Dilan'ı istemiyordun bizi on yedi saatlik yola buraya kadar
Üzülme, üzülünecek bir şey yok.
Hayır şimdi istemiyordum değil.
getirmen çok anlamsız. Bak ben on dört yaşında çocuğumu bıraktım eve tek geldim.
Ben burada bir çağrı yaptım.
Niçin? O da senin için geldik.
Benim burada çağrı yaptığım günün akşamı böyle bir olay gerçekleşti. Bak hani ben bunu izah ediyorum. O günün akşamı bu olay gerçekleşti. İşte bu telefonlar, telefon trafiği oldu, muhabbet oldu. Zaten biz o akşam seninle konuşmadık yani böyle muhabbet olduğunda. Konuştuk. Ben dedim ki bak annem beni aradı, annemle kavga ettim dedim.
Ya Seda abla dünleyin çok iyi annesiyle de konuştuk, oturuyoruz. Bana diye, de, diyebilir ki kızım gelin çıkın bir de seni dinleyeyim oturalım. Ben istenmeyen bir kişi oldum ya. En son istenmeyecek insan benim
Olur mu?
Aynen öyle. Dün konuştular
burada ya.
Yok öyle deme, öyle düşünme.
annesiyle Dilan. Tayfun'un annesiyle görüştü. Belki Ebru Hanım haklıdır yani, duyuyordur.
Evet ben konuşmadı demiyorum, konuştu.
Konuştu yani ben de ona şaşırıyorum. Buraya geliyorum istemiyor. E, insanın zoruna gidiyor.
Hayır buraya geliyor işte ben dışarı...
Hislerim hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin. Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin. Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Boş vermek kolay olsa kendimi avuturdum. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem. Ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum, unutuldum da. Bir seni benim gibi unutabilsem. Hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem. Ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum, unutuldum da. Bir seni benim gibi unutabilsem. Hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem.
Her şeyin sonu böyle oluyor ya. Ben hak etmiyorum bunu.
Ne dedin Dilan?
Hep böyle oluyor sonu yani. Ben bunu hak etmiyorum. Hani Seda abla bilmiyorum ama yani bilmiyorum.
Kötülükten değil.
Bir şey diyemiyorum.
Şimdi bak bu evlilik, bu çocuk gerçekten sana çağrı yapmış, on yedi saat öteden sizi getirtmiş olabilir ama konuştunuz.
Şurada yüzüme bakmıyor ya. Annesi istemiyor diye şurada yüzüme bakmıyor.
Evlilik konusunda anlaşamamış olabilirsiniz.
Bana diyor ki ne sen beni anlamıyorsun diyor. Ben onu anlıyorum ama o da beni anlamıyor. Şurada bir yola çıktık. Bir şeyler yaptım onun için. O da benim için yaptıysa şiir okudu artık. Ben bunu büyütmüyorum ama bu olayı sadece istenmeyen biri oldum burada ya. Benim çok zoruma giden bu.
Olur mu öyle şey?
Yok, öyle düşünme.
Olur mu?
Evlilik bu. Evlilik yolunda anlaşamamış olabilirsiniz.
Tabii.
Öyle değil mi Tayfun?
Bir kızı hep söylüyoruz. Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır be çocuğum. O kadar güzel bir kızsın ki Dilan. Çok gençsin, olabilir. Uğur abinin dediği gibi.
Seda abla benim zaten güven problemim var. Kendisi dedi ki bak biz beraber yani aynı şeyleri paylaşıyoruz. O da babasız büyüdü, ben de babasız büyüdüm. Ben dedim ki ben seni anlayabiliyorum dedim. Sen beni anlıyor musun? Anlıyorum dedi. Ben bu şekilde yaklaştım. Yok ben Olduğu için seçtim, sevdim yani burada.
O da seni çok onur etti ama. Kötü bir şey söylemedi.
Ya şu an zaten kötü kötü
Arada kaldım diyor çocuk.
Ama şu an Alev'in böyle yapması, diğerlerinin araması.
durumda ben oldum şu anda yani. Bak Alev'e Alev'e ne söylersen söyle. Bak şu an Alev beni alakadar etmiyor. Ayşe, Fatma kimse ama sen şu anda sanki ben sanki anneme ben doldurmuşum da ben senin üstüne salmışım gibi konuşuyorsun Dilan.
Hayır ya, ben onu mu söylüyorum? Sen böyle anlamak istiyorsun.
Şimdi ben annemi ikna edemiyorsam ben annemi çiğneyip ezeyim mi, ne yapayım?
Yok.
Şöyle Tayfun'cum, eğer annen
Yok, olmaz.
Olmuyor yani.
önce istemiyorsa bizi on yedi saatlik yolda getirmeyecektin.
Ya hayır bak bak Seda abla ben anlatamıyorum galiba.
Bak diyorum on dört yaşında ben çocuğumu evde tek bıraktım geldim.
Annesine siz anlatın. Ben istemesem zaten çağrı yapmazdım. Ben istediğimin akşamında böyle bir olay gerçekleştiriyorum ve Dilan o mesaj duruyorsa göster. Ben sana o akşam ne mesaj attım ertesi günü? Ya da kendi ağzınla söyle.
Hele ki Seda Hanım, ben kızımın üzülmesini hiç istemiyorum.
Ben eğer
Tabii ki.
Çünkü on yaşından beri hem annesi hem babası ben oldum. Ha büyüdükten sonra da
Bebekler ölene ağlayamaz ki, gitme baba diye yalvaramaz ki. Çocuklar babayı unutamaz, dönülmez gidişi böyle bir baba. Bebekler ölene ağlayamaz ki, gitme baba diye yalvaramaz ki. Çocuklar babayı unutamaz, dönülmez gidişi böyle bir baba. Bir mezarın taşına işte baban dediler, ağladım elime hep resmini verdiler. Sordum çaresini, dönmez artık dediler. Dönülmez gidişin böyle mi baba? Seslensem sesimi duyamazsın ki. Ay geçer yıl geçer uyanmasın ki. Muhtacım elimi tutamazsın ki. Dönülmez gidişin böyle mi baba? Seslensem sesimi duyamazsın ki. Ay geçer yıl geçer uyanmasın ki. Muhtacım elimi tutamazsın ki. Dönülmez gidişin Böyle mi bana?
Kimse karışmasın, konuşmayın. Ebru'cum görüyorsun olanları.
Evet, görüyorum Seda Hanım. Şimdi ben burada şey durumuna düştüm hani e, fena kaynana ama şöyle bir durum var. Benim de bir tanecik evladım var. İstiyorum ki ben gözümü yumduğum zaman arkamda gözüm kalmasın. O kadar çok dedikodular yapıldı ki böyle şeyleri kaldıramıyorum artık ben. O onu dedi diyor, o onu dedi diyor, o beni sırtımdan vurdu
Ebru Hanım,
Ama Seda abla işte ben bir şeylerden çektim Tayfun'u.
diyor, o onu yaptı diyor. Bir de şu şeyden çıkamıyorlar Seda Hanım, arkadaşlık
Ebru Hanım,
Ben onun için bu
profilinden
Dilan'ı
durumlardayım yani.
çıkamıyorlar.
gerçekten tanımış olsaydınız öyle bir kız olmadığını iyi anlardınız. Gerçekten benim kızım. Kızım diye ben söylemiyorum.
Ama hani bir laf vardı Songül Hanım. Şimdi bir de şu arkadaşlık modundan bir çıksınlar artık. Tayfun birine talip çıktığı zaman sen beni sırtımdan vurdun.
Hayır, ben öyle bir şey söylemedim ama. Ben hala diyorum Tayfun iyi bir çocuk, Allah yolunu bahtını açık etsin.
İşte o onu eskiden... E...
Ben kötü ayrılmıyorum Tayfun'dan.
Doğru. Doğru.
Hayır hayır senin için demiyorum. Hani kızlar arasında bu var. İşte o benim en yakın arkadaşımdı.
Ya Seda abla benim gözümde ne para var, ne pul var, ne bir şey var, ne şöhret var.
Tayfun'u elimden aldı.
Ben tek isteğim huzurlu olmak ya gerçekten.
İnşallah.
İnşallah çocuğum.
Ya başka hiçbir şey istemiyorum şu an.
Yavrum Allah yolunu bahtını açık etsin. Güzel kızım benim. Benim sorunum seninle değil. Ama bu kadar çok entrika, bu kadar çok yalan dolan artık kaldıramıyorum.
Ama işte o yalan dolanların e, sebebi Alev. E, ben onların içinde değildim. Ben Tayfun için onun içindeyim şu anda. Benim sorunum değildi Alev.
Hiç değildin.
Eski talibi ve ben onun yüzünden şu an bu durumdayım.
Hiç evet.
Benim hiçbir alakam yoktu.
Hiç değildi. Tayfun sen de bunu biliyorsun.
Biliyorum Seda abla.
Yani Dilan'la Alev'in hiçbir hukuku yoktu. Ne alaka?
Ya sadece niye üzülüyorum?
Nereden nereye gelindi?
Benim kızım yani üzülmeyi hak etmedi.
Hiçbir çocuk hak etmiyor.
Hak etmedi.
Sen bir annesin. Böyle düşünmen de çok normal.
Ki on saatlik yolu gelirken kızım öyle mutlu olarak geldi ki. Anlamış değilim şu an.
Olsun Dilancığım, üzülme hayatım.
Kısmet diyelim.
Bak ne güzel söyledin. Ben kötü ayrılmıyorum. O iyi bir çocuk dedin.
Evet.
Belki başka türlü yüzün gülecek.
Daha mutlu olacaksın belki.
Güleceğini hiç zannetmiyorum Seda abla. Hep böyle gidiyor. Hep.
Yok öyle düşünme.
Yok öyle düşün.
Aa, daha çok gençsiniz. Daha durun bakalım. Öyle düşünme. O kadar güzelsin ki yavrum sen.
Seda abla güzellik e, tamam bir yere kadar güzelim de. Ama insanın kaderi güzel olsun. Ya bende de o yok yani, yok.
Kaderin de güzel. Öyle demeyin.
Şans yok.
Yok öyle konuşma, öyle deme.
Yok yok öyle demeyin.
Kaderin de güzeldir inşallah.
Bak ne kadar şanslısın. Dağ gibi annen var yanında.
Ben buraya geldim Seda abla. E, babam babamın tarafı falan.
Ki yapmadın.
Ben doğru düzgün oturdum kalktım.
O
Olmadı. Bir Tayfun oldu. O da bir gün yemeğe gittik.
tabii ki biliyorum. O da annen yanındaydı.
O da annem yanındaydı.
Yapım ekibimiz
Hiçbir şey.
Aynen.
vardı.
Buradaki insanlar beni biliyor zaten.
Tabii ki. Aynen.
Benim sülalem de olsa izlemesin beni. O zaman benimle muhatap olmasın. Destek çıkıyorlar.
Doğru.
Sonra arkamdan konuşuyorlar.
Senin annen dağ gibi yanında, biraz önce de söyledim. Kimseye laf söylemek düşmez. Annen yanında senin.
Bu da geçer diyor düşünüyorum yani. Bu da geçer, bir şey olmaz.
Tabii ki geçecek.
Seda Hanım kızım diye söylemiyorum. Benimle yani arkadaş gibi. Çarşıya beraber gideriz, alışverişe evet.
Ben Dilan'ı çok seviyorum biliyorsun. Gidiyorsunuz
Evde
Ne güzel.
ben arattırıyorum sizi Dilan nerede diye.
otururuz, kahvemizi içeriz, dertleşiriz. Benim sorunum olsa dinler, onun sorunu olsa ben
Seda abla zaten bu yüzden gidiyorum sürekli.
Maşallah.
dinlerim.
Ne güzel. Sen hiç üzülme. Her şey güzel olacak inşallah.
Dilan sen gidiyorsun ya, ben bak yapım ekibine seni arattırıyorum.
Üzülme.
Dilan nerede? Annesini arayın Dilan gelsin diye, biliyor musun? O kadar seviyorum.
Sağ ol, teşekkürler.
Teşekkür ederim Seda abla.
Hanımlığını seviyorum. Kimse sana laf söyleyemez.
Evet.
Ya Seda abla üzülüyorum. Tekrar gidiyorum. Ee, diyorum ki acaba yarın bir şey mi yaptım? Geri dönüyorum, aklım burada kalıyor.
Hayır çocuğum, hayır.
Yok.
Sonra tekrar aynısı oluyor.
Öyle düşünme.
Birisi çıkıyor bana. Sonra bir bakıyorum iki gün sonra başkasının elini tutuyor. O zaman çıkmayacaksınız. Sevecekseniz de arkasında duracaksınız. Ben bunu istiyorum.
Allah gönlüne göre verecek inşallah. Sen hiç üzülme. Dilan, merak etme sen.
Tamam mı? Buyurun geçin. Tayfun sen de geç çocuğum.
Ha, bir şey diyecektim Seda Hanım.
Tabii.
Dilan çok güzel roman havası oynuyor, Dilan müziği oynuyor bizim yöremiz.
Bir, birazdan bir çocuk yüzünü gözünü temizle.
Tamam inşallah.
Solmaz gel yanıma tatlım.
Solmaz bir açıklama yapmak istiyormuş herhalde. Öyle dedi arkadaşlar. Doğru mu Solmaz? Bir açıklama mı yapmak istiyorsun?
Heh, çok tatlısın. Kaan'ın abisi gelmiş, gördün mü?
Haha biliyorum, tanıştık reklam arası. Hoş geldiniz tekrardan. Serkan abi zaten görüntülü konuşmuştuk ilk
Evet.
Evet.
zamanlar.
Evet. Evet, Kaan'ın abisi de burada.
Güzel.
Kaan burada. Ee, Solmaz da bir şey söyleyecek. Lütfen bir yere ayrılmayın reklamlardan sonra.